Merhaba sevgili dostum. İlişkilerde ciddiye alınmak, adam yerine konulmak, insan yerine konulmak bazen karşıdakiyle ilgili de biraz da bizim etkinliklerimiz ve eylemlerimizle de ilgili. Biz kendi duruşumuzu göstermiyorsak, nerede ne yapmamız gerektiğini bilmiyorsak, bilgi eksikliğimiz bazen de özgüven eksikliğimiz nedeniyle ciddiye alınmama gibi sonuçlarla karşılaşabiliyoruz. Bazen elimizden gelen her şeyi yapsak da, sorumlulukları yapsak da, sınırları çizsek de yine de adam yerine koymayanlar, insan yerine koymayanlar olabiliyor. Onlar ayrı. Onlar zaten sadece kendilerini önemseyen, belki işte yüksek egolu insanlar. Ama bizim de bazı yapmamız gerekenler var ve bizim de bazı sorumluluklarımız var. Çünkü biz onları yerine getirmediğimizde ortalama birçok kişiyle aynı şeyi yaşıyoruz. Ortamlarda pasif kalıyoruz. Bir hoş geldin bile denilmeyen birine dönüşebiliyoruz. Şimdi burada başkasını suçlamak yerine biz neler yapabiliriz? Ben olarak, birey olarak kendi adıma neler yapabilirim sorusunu konuşacağız bu videoda. Çünkü üzerimize düşeni yapmadığımız sürece en kolay, en konforlu alana kaçarız. Nedir o? Hep başkasını suçlamak. Bugün en çok kim başkasını suçluyorsa en çok o sorumluluktan kaçıyor diyebiliriz. En çok eleştirenler, başkalarını en çok suçlayanlar, kusuru başkalarına atanlar her zaman en az sorumluluk alanlardır. İnsanlar ya sorumluluk almak istemedikleri için ya da sorumluluğun gerektirdiği değişimi göze almadıkları için ne yaparlar? Hemen bir kurban veya bir suçlu bulurlar. Yıllarca onu suçlayarak aslında zihinsel geviş getirirler ve kendilerini de rahatlatırlar. Müthiş de bir savunma mekanizması bu. Ama ortamlarda, ikili ilişkilerimizde, hatta romantik ilişkilerimizde, hatta evliliğimizde ciddiye alınmakla ilgili bazı sorumluluklarımız var. Bunlardan başlayalım. Her şeyden önce talep etmeyi bileceğiz. Bu bizim olmazsa olmaz kuralımız. Bir ilişkide bir şey beklemeden bir ilişkide iletişimde olmaz. Sağlıklı bir yetişkin, beklentisi olan yetişkindir. Kayıtsızlık ya da beklentisizlik zaten sizin ciddiye alınmamanızın en büyük nedeni. Siz bir şey istemiyorsanız, benim adım fark etmezci derseniz, benim bir fikrim yok nasıl istersin öyle olsun derseniz zaten siz bile kendinize ciddi anlamda anlam yüklememiş olursunuz. Zaten topluma da şöyle bir mesaj verirsiniz. Beni önemsemeyin, benim adıma siz karar verin, benim bir duruşum yok, nasıl isterseniz ben ona uyarım. Fikir beyan etmemek aslında ciddiye alınmamanın en büyük nedenlerinden biri. Sen fikrini beyan etmediğin sürece kırgınlığını, kızgınlığını, üzüntünü, sevincini, heyecanını, talebini, hatta siparişini bile talep etmediğin sürece hiç kimse bunu sana sunmayacaktır. Bazen mağazaya gidilir veya bazen lokantaya gidilir. Orada bile şunu duyarız. Benim için fark etmez. Kendine ne alıyorsan bana da ondan al. Sen ne yiyorsan bana da ondan ısmarla ya da bana da aynı siparişi ver. Sevgili dostum, fikrin olmadığı zaman bir kişiliğin ve duruşun olmuyor.
Ama bu şey değildir. Susmak ya da bağırmak arasında gidip gelmek değildir. Her iki uç da sağlıksızdır. Susmadan ve bağırmadan iletişimi kendimize iyice öğretmemiz gerekiyor. Bunun başka yolu yok. Zaten sağlıklı ilişki demek, sağlıklı iletişim demek. İletişimin olmadığı hiçbir şeyin adı ilişki olmaz. İlişki zaten iletişimden doğar. İşte burada da talep etmeyi ihmal etmeden, susmadan ve bağırmadan ifade edersek ciddiye alınmayla ilgili ilk görevimizi yerine getirmiş oluruz. Talep etmenin yanında bir de itiraz etmek var. Yeri geldiğinde hayır demek, itiraz etmek, karşı çıkmak. Karşı çıkmayan insanlar genelde boyun eğicilik şeması olan ve aynı zamanda herkes tarafından onaylanmaya çalışan, sosyal kaygısı olan insanlar. Sen bir şeye itiraz etmiyorsan onu kabul etmiş oluyorsun. Sonra da patlama hakkın da olmuyor. Öyle perakende itiraz etmeyip de toptan patladığında kimse sana hak da vermiyor. Ne yapacaksın? Doğru yerde doğru üslupla itirazını yapacaksın. Karşı görüşünü bildireceksin. Hep şunu fark ediyoruz. Siz de farkına varmışsınızdır. Bu hayatta duruşu olan insanlar, bir fikri olan insanlar, bir yeri geldiğinde sınır çizen insanlar hep ciddiye alınıyor. Pasif moddaki insanlar ciddiye alınmaz. Sen de ciddiye alınmak istiyorsan fikrini beyan etmenin yanında yeri geldiğinde o itirazı ortaya koyacaksın. İçinden belki şu ses gelecek. Şimdi konuşursam kavga çıkar. Şimdi konuşursam gerginlik olur. Kekelerim, kızarırım. Olsun. Bunu 3 kere yaparsın. Her seferinde o gösterdiğin ve tahmin ettiğin semptomlar %20-20 azalır. Artık 4. 5. de artık korkun geçmiş olur. Kızarma veya kekeleme veya heyecanlanman azalmış olur. Zaten zihni en çok ikna eden şey somut eylemlerdir. İnsan davranışını ortaya koyduğunda artık zihin ikna olmaya başlar. Yoksa şu doğru bir yöntem değil. Yaparsın, başarırsın, heyecanlanmayacaksın, üzüleceksin. Bunu kendine 50 kere de söylesen her zaman başarılı olmayabilirsin. Eyleme dökülmedikten sonra bir süre sonra zihin de buna inanmıyor. Diyor ki kendi kendine bu kadar söylüyorsun ama ortaya bir ürün koyamıyorsun. Ama en başarılı kanıt eylemdir. Ne zaman eyleme geçersen o zaman zihnin yani bilincin ikna olmaya başlıyor. Bisiklet gibi. Binip gittiğinde artık zihin onu kabul ediyor. 50 yıl sonra da o bisikleti tekrar oturup sürmeye çalıştığında bıraktığın yerden otomatik olarak sürmeye başlıyorsun. Cepte olmak. Yine ciddiye alınmamamız, adam yerine konulmamamızla ilgili bir sorun. Bu arada adam kavramını ben şahsiyetle ilgili yorumluyorum. Cinsiyetle ilgili değil. Kadın erkek ikisi de adam olarak tanımlanabilir. Cepte olmak şöyle bir şey. Her zaman müsaitsen, kendine ait bir sistemin yoksa, kendine ait bir hayatın yoksa, hobilerin, sporun, sanatın bir sistemin yoksa, sen insanların gözünde 24 saat ulaşılabilecek, her zaman işte çağrılabilecek, müsait olmayla olmamayla ilgili hiçbir şekilde sorunu olmayan biri olarak algılanacaksın. Ve insanlar istedikleri zaman seni çağıracaklar, istedikleri zaman çağırmayacaklar. Son dakikalarda çağrılan, son dakikada da planlardan çıkarılan olabilirsin.
Tam kendini hazırlamışsın, arıyorlar, diyorlar ki ya işte şöyle şöyle bir değişiklik oldu, sen çıkma. Yoldayım, neyse geri dön diyor. Bunu sana yaparlar, başkasına yapmazlar. Niye? Çünkü sen belki de kendi hayatının boşluğundan dolayı her türlü teklife evet demek zorunda kalıyorsun. Herkesle iletişim kurmak, herkesle plan yapıyorsun. Ama başkasının üzerine kurulan mutluluk da hayatta maalesef çok sürdürülebilir değildir. Bu hayatta bir önceliğin var mı? Kendinle ilgili bir önceliğin var mı? İnsanların hayatındaki öncelikler onun aslında kalitesini belirler. Bu hayatta en çok ne için düşünüyorsan, en çok neye hizmet ediyorsan, en çok neye zaman harcıyorsan senin önceliğin de o oluyor. Senin de bu hayatın içinde kendine ait bir önceliğin olsun. Nedir o mesela? İş hayatın mı, ilişkin mi, işte ekonomik kazançların mı, başkalarının sorunları mı, başkalarını memnun etmek mi, iyi görünmeye çalışmak mı? Bu da senin diğer insanların gözündeki kaliteni ve değerini belirler. Sen neye çok değer veriyorsan o kadarlık bir başkasının gözünde değerin olacaktır. Bunu da yıkmak istiyorsan hayatındaki öncelikleri bir daha gözden geçir. Yani insanlarla oturduğunda onlarla ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun? Sabit veya sıkıcı şeyler mi anlatıyorsun? Yoksa üretken ve yapıcı, üretken ve farklı şeyler mi konuşuyorsun? Bazıları oturuyorlar sadece işlerini konuşuyorlar. Bazıları oturuyorlar sadece eşlerini konuşuyorlar. Bazıları oturuyorlar sadece çocuklarını konuşuyorlar. Ve sen bu insanla ikinci kez konuşmak da istemiyorsun. Çünkü patinaja girmiş, başka anlatacak bir şey yok. Ne oluyor? Bir süre sonra seni ciddiye almamaya başlıyor. İzin vermemek, taviz vermemek önemli bir nokta ama en önemlisi de hakaret edene, saygısızlık yapana, seni değersizleştirmeye çalışana izin vermemen gerekiyor. Arada hoş görebilirsin bazı hataları ama bu önemli noktalar hakaret, değersizleştirme, aşağılama gibi kavramlara bir kere izin verdin mi artık alışkanlığa dönüşebilir. Karşıdaki bir süre sonra sana daha pervasız davranabilir, daha saygısızlaşıp profesyonel bir saygısıza dönüşebilir. İnsanların gözünde değerli olmak, adam yerine konmak, ciddiye almak istiyorsan böyle denemelerde asla taviz vermeyeceksin. O bir kere bile taviz verdiğinde zamanla yol olur. Bir videomda da bahsetmiştim. Nasrettin Hoca'nın gece bıyığının üzerinden fare geçiyor. Sabah kalkıp ilk olarak bıyığını kesiyor. Eşi diyor ki hoca niye bıyığını kestin? Diyor ki fare geçti üzerinde. E olsun, ne olmuş ki diyor. Olsun diyor. Kestim kesmesem yol olur diyor. Bakın fareye bile izin vermiyor. Şimdi biz marjinal konularda bazen gerginlik olmasın, kavga çıkmasın, aman arkadaşlığımız bozulmasın diye alttan alıp idare ediyoruz ya. Korkma. Kavga çıkaran kadar cesur olacaksın. Sorun çıkaran kadar cesur olacaksın. Ve kendini savunmayı bileceksin. Ve o insana şu mesajı vereceksin. Sen bana kötü davranırsan ben her şeyi göze alırım. Ortamda bile rezillik çıkarırım. O ne diyecek? Eğer ben bunun kişilik haklarına zedelersem, kişilik haklarına saygı göstermezsem her türlü tepkiyi görebilirim. O kendine laf söyletmez.
Diye düşünecek. Bunu düşünürse, göze alıyorsa yapsın. Yaparsa da sen de en az onun kadar cesur olacaksın. Bazen bakıyorum ortamdayız 20-25 kişi, biri çıkıyor karşıdakine dünyanın ağır hakaretlerini ediyor, laf sokuyor, aşağılıyor. O susuyor. Sonra diyorum niye susuyorsun? Ortam bozulmasın. Ya bırak sen düşünme bunu ya, biz görüyoruz. O lafı söyleyenden daha cesur olmalısın. Sen ortamı boz. Herkes görüyor sonuçta onun bunu başlattığını görüyor. Bir sonrakinde yapıyor. Bizim de etkimizde veya kendi yaşadığı duygusal sıkıntılardan sonra tepkiyi bir koyuyor. Ortam bir geriliyor ama ne oluyor? O kişi üçüncü defa yapamıyor. Yaptığı anma, yani yapmaya çalıştığında bile karşıdaki bakışıyla onu engellemeye başlıyor. O da zaten tahmin ediyor. Bu işler böyle oluyor. İlk başta seni yokluyor, nabzını yokluyor, tavrını yokluyor. Yiyorsan bakıyor ki sesini çıkarmıyorsun, devam etmeye başlıyor. Ama başkasına da ilk defa deniyor. Bakıyor ki o sınır çiziyor, net duruyor, onu bir daha cesaret edemiyor. Yine ciddiye alınmak istiyorsan küçük hesap yapmaktan da biraz uzak durmak gerekiyor. İmajın için, kariyerin için, karakterin için. Bazı insanlar çok küçük hesap yaparlar ve bir süre sonra onların kendi çevresi içerisinde de toplum içerisinde de çok bir itibarı olmuyor. Adam yerine konulmak, ciddiye alınmak istiyorsan buna da dikkat etmen lazım. Küçük hesap derken aklına her şey gelebilir. Yani ekonomik olabilir, başka alanlarda olabilir. Herkesin hayatına özgü bir şeydir bu aslında küçük hesap kavramı. Sen de buradan kendinle ilgili bir pay çıkarabilirsin eğer böyle bir durum varsa. Rahat olmalısın. Küçük detayları hesaplarsan, küçük hesaplar yaparsan bazı insanlar seninle ilgili de o da küçük bir insan diye yorumlayabilirler. Adam yerine konmak, insan yerine konmak, ciddiye alınmak için bu bahsettiklerimi biraz daha düşünmeni öneririm. Bunlar adım adım ilerledikçe zaten sınır çizmekle ilgili, değerli hissetmekle ilgili, karşıdaki insanların sana saygı duymasıyla ilgili değişimleri de görmüş olacaksın. Videoyu beğendiysen beğenme tuşuna basmayı unutma. Kanalımıza destek olmak istiyorsan da katıl butonuna tıklayıp özel videolar ve özel yayınlardan faydalanabilirsin. Kendine iyi bak.